28 Kasım 2019 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah sizlere yaşanmış bir öykü aktarmak istiyorum. Dedesi Bağdat Kadısı, babası padişah tarafından atanan heyeti ayan azasıydı. Çamlıca'da, uşaklı bahçıvanlı, muhteşem bir köşkte yaşayan, oturmasını kalkmasını, ecnebi lisanları bilen yakışıklı bir delikanlıydı. Yüksek tahsil için İskoçya'ya gönderildi ve Londra'da bir partide gördü onu. Güzeller güzeli İngiliz genç kadın şahane gülümsüyor, etrafına ışık saçıyordu. Vuruldu, aşık oldu. Gözler her şeyi anlatır derler ya, belli ki hisleri karşılıksız değildi. Zaten zarif birkaç kısa cümleden oluşan sohbet sırasında işareti almış, genç kadının her gün Hyde Park'ta at gezintisi yaptığını öğrenmişti. Sabahın köründe soluğu Hyde Park'ta aldı. Birlikte at bindiler, yemek yediler, muhabbeti ilerlettiler. Rüya gibiydi. Rüya gibiydi ama uyanması da vardı. Tahsilini tamamlamıştı. Yurda dönmesi gerekiyordu. Kalsa olmaz, bıraksa hiç olmaz. Pat diye, benimle evlenip Türkiye'ye gelir misin? dedi. Genç kadın sevinç çığlığı attı. Coşkuyla boynuna atlayıverdi. Sonra Az geri çekildi, oturdu, boynu büküldü. Hayatta en çok istediğim şey bu ama maalesef imkansız. Jack var, dedi. Adam, Jack de kim? diye sordu. Genç kadının ailesi tiyatrocuydu. Orada Nuray'a turneyle dolaşan kumpanyaları vardı. Babası ölünce annesi bir adamla Avustralya'ya kaçmış, kızını anneannesine bırakmıştı. Anneanne ne yapsın? Torununu acilen baş göz etmiş. Talihsizlik işte. Savaşa giden damat kim bilir nerede mıhlanmış geri dönmemiş. Ardında henüz 16 yaşında hamile bir dul bırakmıştı. Jack kadının oğluydu. Delikanlı dinledi, dinledi. Önce sıkı sıkı sarıldı. Sonra hiç sorun değil. Oğlumuzla gideriz dedi. Orient Express, ver elini İstanbul. Delikanlı hiç sorun değil demişti ama sorun büyüktü. Esir şehrin insanlarıydı İstanbul. Mustafa Kemal Bandırma'ya binerken İngiliz gelinin İngiliz işgalindeki kabusu başlıyordu. Faytona binip köşke geldiler. Aman efendim hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz diye kucaklaşma beklenirken Nereden bulup getirdin bu gavuru? dedi delikanlının ailesi. Memleket İngiliz süngüsü altında inim inim inlerken İngiliz gelin olacak iş değildi. Aşklarına sığınıp göğüs gerdiler. Sevdiği adam uğruna kara çarşafa bile girdi İngiliz gelin. Müslüman oldu. Nadide adını aldı. Kaderin cilvesi mi desek ne desek Mustafa Kemal bandırmaya binerken İstanbul'a inen bu genç kadının nüfus kağıdına doğum yeri olarak bandırma yazıldı. Çünkü nüfus memuru doğum yerinin Londra olduğunu gördü. Londra mondra olmaz, olsa olsa bandırmadır diye kaydetti. Memleket kurtuldu, cumhuriyet kuruldu. Hariciye'ye giren delikanlı Lozan'da İsmet'in önünün özel kalem müdürü oldu. Şak kanun çıktı. Hariciyelilerin eşi ecnebi olamaz. İnönü pek beğendiği delikanlıya kıyamadı. Boşan, birlikte yaşa, mesleğine devam et dedi. Delikanlı bu teklifi hakaret olarak kabul etti. Benim için ailesini, memleketini, dinini terk eden eşime bunu yapamam. Mesleğimden vazgeçerim, aşkımdan asla dedi. Bastı istifayı ıvır zıvır işler yaparak evini geçindirmeye çalıştı. Hayatları kaydı. Önce eldeki avuçtaki bitti, sonra gümüşler satıldı, ardından köşk gitti. Dımdızlak kaldılar, kiraya çıktılar. Tükene tükene gece konduya kadar düştüler. Çocukları olmuştu, saracak bez yoktu. Çarşafları yırttılar. Bir eli yağda, bir eli balda doğup büyüyen delikanlı eşinin hiç sızlanmadan dimdik duruşunu gördükçe yeniden aşık oluyordu ama kahrından alkole dadanmıştı. Çalışamaz hale geliyor, daha çok sefalete sürükleniyorlardı. Hayatlarında eksilmeyen tek kavram mutluluktu. Mutluydular. İngiliz anne adı gibi hakikaten nadideydi o kör kuruşa muhtaç hallerinde bile hastaneden atılmış iki çocuklu bir kadına evini açtı. Sokakta dilenen bir neneye kendi yatağını verdi. Aylarca baktı, yıkadı, pakladı. Komşuların fısır fısır dedikodusunu aldırmadan, kaçak olarak yaşayan, dara düşmüş bir Fransızı sofrasına oturttu. Çocuklarına kuru ekmeği paylaşmayı öğretti. Bir gün İngiltere elçiliğinden görevliler geldi. Nasıl duydularsa duymuşlar. Çocuklarını al, İngiltere'ye dön. Eğitimlerini üstlenelim. Sosyal güvencen olsun dediler Nadide'ye. Kapıdan kovdu. Eşim Türk, çocuklarım Türk. Burada babalarının yanında yaşayacaklar. Ben de onların yanında öleceğim. Benim için hayatını feda eden eşimi paraya değişmem dedi iki millet, iki devlet, iki din arasında perişan olmuşlardı ama aşkları sapa sağlandı. Üstelik cumhuriyet de sapa sağlandı. O dönemin cumhuriyeti şimdiki gibi sadece parası olanlara değil, gariban ailelerin çocuklarına da fırsat eşitliği sağlıyor, okumaya niyetleri varsa okutuyor. Üniversite ise üniversite, konservatuarsa konservatuar, yeteneğin önünü açıyordu. Delikanlı delikanlı gibi yaşadı, öldü. Nadide zatüreden vefat etti. Hayatının en çetin günlerini yaşadığı İstanbul'da kızının evinde. Evet arkadaşlar, bu koca yürekli kadının küllerinden doğan kızı Geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Yıldız Kenter, oğlu ise 2012 yılında kaybettiğimiz Müşfik Kenter'di. Bir röportajında Yıldız Kenter, abileri Jack'in Türkiye'yi 14 yaşında terk ettiğini, ancak hayatını kaybettiği zamana kadar Türkiye'ye gelerek kendilerini ziyaret ettiğini söylemiştir. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.